Temiz ve sağlıklı.
GİMDES Hanımlar Kurulu Gönüllü Elazığ Temsilciliği tarafından "Bir duruşun olsun, adı boykot olsun, çözümü helal olsun" temalı boykot ürünlerinin alternatifleri üzerine bilgilerin verildiği bir konferans düzenlendi. Bünyamin Eroğlu Kültür Merkezi'ndeki program Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başladı. GİMDES Hanımlar Kurulu Elazığ Gönüllü İl Temsilcisi Kübra Şimşek, tüketilen besinlere dikkat edilmesi gerektiğini söyledi.
Lokman ile sen, seninle dünya değişir niyetiyle yola çıktık. Ubeydeler, Sümeyyeler yetiştirmek istiyorsak ilk önce bedenimize girenlere dikkat etmeliyiz.
Daha sonra program Ziraat Mühendisi GİMDES Baş Denetçisi İbrahim Halil Yüzgül'ün sunumuyla devam etti. Yüzgül, gıda katkı amaçları, kullanım alanları, dini gerekliliği ve boykot gerekli midir konuları üzerine bilgi verdi.
Ya Allahu Teala bizi yaratmış, Rabbimiz bizi yaratmış, demiş ki yiyin, için, israf etmeyin ama şu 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 ürünleri de tüketmeyin. Düşünün, ismi Kur'an-ı Kerim'de geçen tek hayvan. Belki üzerinde bu sunumda çok duracağım için ben size öncelikle şunu söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek hayvan domuz.